Hocam küçük meblağ ile nasıl büyük paralar kazanırım? Kardeşim iki tane şey yapacaksın. Destek direnç bulacaksın. Trend çizgisi çizeceksin. En yukarıdan değecek şekilde aşağı çiz. Kırılım var mı? Yok. Aşağı gidiyoruz. Short işlem bakacağız. Bir de aynı zamanda gidiyorsun en alta, ta buraya gidiyorsun. Buradan bu sefer çiziyorsun. Uzat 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 uzat. Uzat uzat, bak yükselen trendde değiliz. Git bunun altına geç bu sefer. Ne yapacaksın uzattığın zaman? Diyeceksin ki kardeşim bu üçgen içinde daralma var, tamam mı? Buranın içinde çok ciddi sıkışma var. Bunun üstüne gittiği anda ben longumu açarım. Bunun altına gittiği anda ben shortumu açarım dersen yanarsın. Hiçbir zaman long açmayacaksın. Çünkü önce bu trend kırılmalı. Üstünde bir 4 saatlik en az 3 mum görmeliyiz. Öyle gitmeli. Ben bunları Telegram'da hepsini hem öğretiyorum hem de diyorum ki kardeşim benim işlemlerimi kopyalayabilirsiniz. Ben diyorum açtığım her işlemde mesela bu ay cüzdanımı 10 katı yapmaya çalışacağım. Peki ben bunu yaparken işlemlerim aynı tıpkı sizin cüzdanda olsun istiyorsanız copy trade aktif. Copy trade demek siz uyurken bile ben işlem açıp kapattığımda sizin cüzdanda da açılıp kapanıyor. Çok güzel bir sistem. Telegram'dayız. Herkesi beklerim.